Şuradan hemen oyunuma gireyim. Aa, bunları patlatmam lazım. Patlatamadım. Aa, hadi hadi hadi. Ya ah, telefonum mu çalıyor? Şu an değil ama şu an olamaz. Neyse çıkayım tekrar oynarım. Heh, kim arıyor? Doktor arıyor. Alo?
Alo, neredesin aşkım?
Aşkım internet kafedeyim, oyun oynuyordum. Sen ne yapıyorsun?
Ne? İnternet kafede misin?
He?
Aşkım senin ne işin var orada?
Aşkım canım sıkıldı. Pofuduk ve Dino'yla internet kafeye geldik, oyun oynuyoruz.
Ya sen çocuklara bunu mu gösteriyorsun gerçekten? Çocukları niye internet kafeye götürüyorsun? Yasak değil mi?
Ya yasak değil. Anneleriyim.
Hemen polisi arıyorum aşkım.
Ya ne polisi?
Hemen arıyorum polisi.
Ya hayır ya.
Neredesiniz hem siz?
E, net kafe var ya aşkım, oradayız.
Ben yeri bilmiyorum aşkım. Şeyin oradayım ben. Kafenin oradayım.
Ha şimdi tarif ediyorum aşkım, beni iyi dinle. Bizim evden çıktın, tamam mı?
Tamam, tamam.
Dümdüz patikayı takip et.
Tamam.
Orada bizi görürsün zaten, net kafe yazıyor.
Ha, buradaki patikayı diyorsun sen.
He he aynen. Ben, ben sana bakıyorum, ben seni göremedim.
Tamam aşkım, bir saniye geliyorum. Dur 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 geliyorum, bekle. Şuradan şöyle gideceğim galiba.
Oyunum yarım kaldı ya. Bütün bombaları patlatacaktım.
Tamam, bura benim yaptığım ev. <gasps> Buldum sizi. Net kafe yazıyor. Oha, çok güzelmiş lan.
He he V I P kısmına gel aşkım, birinci odadayım.
Şuna bak.
Hadi kapattım.
Selamünaleyküm. Oo, Valorant oynuyorlar. <gasps> Minecraft oynayan var.
Ben şuradan oynayacağım. Allah.
Aa, V I P kafe.
Patlat patlat patlat. Aa!
Aşkım.
Aşkım dur. Ay! <laughs> Patlattım. Ay kapatıyorum. Kızacak. Efendim.
Bu ne aşkım?
Çocuk çocuk.
Ya bunların burada ne işi var? Yasak bunlar. Yasak yasak.
Aşkım evde tek başlarına mı dursalardı o daha mı iyi? Burada en azından gözümün önünde duruyorlar.
Aşkım evde kaç tane bilgisayarım var?
Ee, üç.
Üç tane. Burada kaç tane var?
bir, iki, üç, dört.
Aşkım monitörler bilgisayar mı oluyor?
He.
Ya saçmalama, onlar ekran sadece. İki tane var burada. Bir laptop var. Bir de normal kasa bilgisayar var.
Otur otur oyununu bir oyna. Ona tıkla bir laptopa.
Ne varmış bunun içinde?
Start de oradan.
Oo, güzelmiş. Hangi oyun oynadın sen bunda?
Bomba oy Bomba oyunu var bak. Start de onu oyna.
Tamam.
Abi şu oyunu ben de oynamak istiyorum.
Ya Pofuduk bunu sen oynayamazsın. Zormuş bu oyun. Ama çok güzel.
Ama bomba patlatıyor abla sabahtan beri. Ben de oynamak istiyorum ya.
Hayır Pofuduk, senin yaşın yetmiyor. Tabletin var ya, onda oyna işte.
Ya tabletimde alfabe var ya. A yaz diyor, B yaz diyor.
Hayır Pofuduk, ben sana oyun yükledim. Onu oyna.
Aa, istemiyorum.
Ya of tamam, gel Pofuduk gel, çıktım gel. İyi ki bir internet kafeye geldiniz var ya. Gel bakayım buraya. Aşkım şunu kucağına alsana.
Alıyorum. Hop, Allah.
Koy oynasın biraz bari. Tamam elleme, oynasın o.
Tamam.
Dino ne yapıyorsun Dino? Gözlerini yerim senin. Tatlılığa bak şunun ya.
<laughs> O konuşmayı öğrenecek. <laughs>
Gel bakayım şu internet kafeye bakalım bir gel.
Geldim.
Aa, kaç kişi oturuyor la bir. <gasps> Oha, LoL oynuyor. Şuna bak.
LOL mu oynuyor?
Yasuo oynuyor. Yasuo oynuyor Yasuo.
<laughs> İnanmıyorum.
Aşkım bu ne? No iki V I P. Bir girelim. Aa, aynısıymış. <gasps> Modeme bak. Modem mi la bu? Yo, bu ne? Oyun oyun bu.
Kasa kasa.
Hayır aşkım, bu Xbox.
Hayır kasa.
Hayır kasa değil ya.
Bu nasıl Xbox ya? Kasa.
Sen Xbox'ın ne olduğunu biliyor musun?
Ya bilmiyorum. <laughs>
Tamam konuşma o zaman.
Bayağı güzelmiş. Dur Pofuduk'a bakacağım ben.
Tamam.
Pofuduk nasıl gidiyor?
Abi bir sürü bomba patlattım. Ablanın kolunu kestim biliyor musun?
Aferin sana Pofuduk, biliyordum. Hadi gidelim artık, yeter bu kadar, eve gitmemiz lazım.
Ya abi siz eve gitmemiz, eve gitmeyeceksiniz siz.
Niye eve gitmeyelim Pofuduk? Yemek yiyeceğiz evde.
Dün siz konuşurken ben sizi dinledim. Ninenin yeri mi ne varmış oraya gidecekmişsiniz.
Nereye gidecekmişiz?
Ninenin yeri.
Ninenin yeri mi? Ne diyor bu kız?
<gasps> Aşkım ben onu unuttum.
Bana bir şey söylemedin aşkım.
Aşkım ninenin yerine gidecektik ya.
Nerede nine? Hadi gidelim o zaman, yürü buradan çıkalım artık, yeter ya.
Çocuklar burada kalsın.
İyi tamam Pofuduk. Bana bak, sadece bomba oyunu oynuyorsun ha. Dino'ya da bakıyorsun.
Tamam abi dünyaya ben bakalım. Ben onu çok seviyorum.
Tamam Pofuduk, hadi görüşürüz. Gel öpeyim seni. Hadi bay bay.
Hadi bay bay abi.
Şu kapıyı kapat, gel benimle. Şuradaki güvenliğe söyleyeyim.
Geldim.
Dostum V I P odasındaki çocuklara gözün gibi bak, hemen geliyoruz. Yürü aşkım.
Geldim.
Nereden gidiyoruz?
Vallahi ninenin yerine buradan gidiliyordu. Dur. Ay.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Sana bir şey göstereceğim. Koş koş koş.
Geldim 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 geldim.
Bak çok eğleneceksin. Şimdi beni izle, tamam mı? Tam burada bekle.
Tamam.
Bana bak sadece bak. Bak şimdi şurayı çıkayım.
Aşkım orada ne işin var?
Tamam. Hazır mısın?
Düşeceksin.
İyi izle bak, bana bak.
Oha!
Ya sen de yapabilir misin?
Ben de yapacağım. Allah ben de yapacağım. <laughs> Çok zevkli. Aa!
Hadi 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 çık yukarı. Tamam. Bırak kendini.
Ay kayın.
İleri git, bırak kendini.
İleriye gidip bırakayım mı?
Evet.
Oha! <laughs> Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Çok zevkliymiş. Hadi hadi gidelim.
Evet. Hadi.
Nine bize kızacak ha.
Tamam, ne ninesi bu ya?
Ya bir tane nineyle karşılaştım dün. Çok tatlı ve pofuduktu. Bizi dedi ziyaret etmezseniz küserim dedi.
Nerede o aşkım bu? Lan bu ne böyle? Aşkım buraya gel çabuk.
O ne? Aşkım?
Lan senin ne işin var burada?
Ben ne yapıyorum burada? Bu bensem ben kimsem ben kimsem o kim?
Bir dakika. Hanginiz gerçek bayan doktor? Bir dakika bir dakika. Sen, seni öldürürüm. Gerçekten öldürürüm seni.
Hayır hayır. Aşkım hayır ya. Aa burada sandık var.
Sana bir soru soracağım. Pofuduk'u biz nerede bulduk?
Pofuduğu nerede mi bulduk? Aşkım yolda bulduk pofuduğu biz. Hatta bir tane oyun hazırlamıştı, bize oyun oynatmıştı.
Yolda bulduk. Tamam, bir soru daha soracağım o zaman. Benim en sevdiğim yemek ne?
So. Valla en sevdiğin yemek senin. İlk sırada peynirli sıkma geliyor. İkinci sırada sarma geliyor.
Tamam. Tamam doğru arkadaşlar. Sen doğru bayan, bayan doktor.
<laughs>
Lan bu ne böyle? Oha, sandıkta silahlar var bir sürü.
Aşkım bak burada da kitap var. Bayan doktor yazıyor.
Pompalı aldım. Minigun aldım. Oku bakalım ne yazıyor. Silahlara bak lan, çok güzel.
Okuyorum. Diyor ki gelecekte ne olduğunu merak ediyor musun? Şu anki Bay Doktor hala hayatında mı? Bunu öğrenmek istiyorsan kafanın içine gir ve kendi gözlerinle gör. Yanına silah almayı unutma. Sandıkta var.
Ne alaka lan, ne geleceği? Çabuk ye şundan bir tane.
Gelecek mi? Gelecek mi? Beynimde geleceğim mi görünüyor?
Aşkım saçmalama, öyle bir şey olamaz ya.
Ya
Yürü girelim artık, ne varsa burada.
hayatımda sen yoksan?
Fark etmez. Sana da sıkarım.
<laughs> Ya ama ya. Hadi girelim. Gir bakayım.
Nasıl gireceğiz? bir, iki. Hareket ediyorlar.
Ay inanmıyorum.
Allah.
Koş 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 koş. Heh, ben de girdim.
Oha girdim ben.
Allah.
Ana.
Bu ne lan?
Ana, evimiz mi yoksa? Gelecekteki evimiz.
Bu nasıl ev la?
Aa, aa, çok.
Ana kuş besliyoruz bak.
Aşkım yine sen varsın hayatımda. Ya gel.
Olmayayım mı aşkım? Başkası mı olsun? Valla sıkarım kafana.
Ya yok, iyi ki varsın hayatımda. Senin suratını yerim.
Tiplere bak. Ben hala aynıyım. Sen biraz şişko al, kilo almışsın ama.
Acaba ben doğurdum mu? Ondan mı bu şişliklerim?
Ya saçma sapan konuşma ya. Dolapta ne var? Karnım kazanıyor. Yemek yemek istiyorum. Hiçbir şey yok ya. Bak yine hiçbir şey yok.
Aşkım burada biri var.
Nerede? Saçmalama lan.
İçeriye bak camdan.
<gasps> Ananı, ananı, ah, ah.
Kapat kapat kapat.
Geber.
Bana silah ver.
Ne kapatacağım?
Bana silah ver.
Geberin lan. Heh, al bunu al, öldürdüm.
Bizim geleceğimizde de niye böyle var?
Ya aşkım sus ya, korkmaya başladım zaten. Neler dönüyor bu evde? Simülasyonda mıyız acaba?
Bilmiyorum ki, benim kafamın içindeyiz şu an. Burada ne var?
Senin kafanın içine ben ya. Nasıl kafanın içi bu? Aç bakayım.
Burası ne?
Aa, burada da var. Aşkım vur şunları.
Ah ah.
Geber.
Aa, çoklar. Her kapıdan çıkacak mı?
Lan.
Ay ne güzel.
Ben bir duş alacağım ya.
<laughs> Ya.
Aa. Ya aşkım niye kapatıyorsun?
<laughs> Ben de tuvalete oturayım.
Açık kalsın su. Elektrik faturası çok gelsin.
Oh.
Pardon, su faturası.
Aşkım gelecekte bize girecek.
Bunu da açacağım.
<laughs> Niye böyle şeyler yapıyorsun?
<laughs> Aa, bana da oturacağım böyle.
<laughs> Aşkım acaba bizim çocuğumuz oldu mu?
Saçmalama aşkım, ne çocuğu ya. Görmüyor musun ikimiz içeride. Lan bu ne böyle?
Ne? Ne gördün? Ay!
Bizim çocuğumuz muymuş?
Bu bizim çocuğumuz mu?
Bana hiç benzemiyor. Aldattın mı lan beni? Doğru söyle lan.
Saçma sapan konuşma ya.
Bir dakika, benziyor gibi.
Ya.
Kaslı mı bakayım? Karın kası var, tamam bu benden.
Aşkım şu, şu bizim çocuğumuz.
Bu kim?
<laughs> Oyuncak. <laughs>
Nasıl lan, bu da çocuk.
Hayır o oyuncak.
Allah Allah. Arkadaşlar yorumlara yazın, hangisi çocuğumuz bizim?
Bence bu bizim çocuğumuz. Bak. Aynı ben. Karşımıza geç.
Bilgisayara bakayım. Oo, bilgisayar on numara duruyor. Kaliteli bir şey almışım demek ki.
Ya bu bizim çocuğumuz mu?
Şu kendime tokat atsam ne olur?
Atma kendine tokat. Niye tokat atıyorsun?
Otur bakayım şuraya. Aa, koltuklar çok rahatmış.
Oo, bilmiyorum.
Nereden aldık acaba?
Keşke öğrenebilsek. Sorsaydık Bay Doktor'a.
Ben bir sorayım. Merhaba Bay Doktor, duyuyor musun beni? Yok aşkım, cevap mevap vermiyor.
Bayan doktora soralım. O duyuyor mu acaba? Sen sağır mı oldun yoksa acaba?
Saçmalama aşkım, nasıl duysun ya? Ne sarısı ya?
Sen sağır mı oldun acaba?
Aşkım yatak odamız çok güzelmiş. Çok düzenli. Şuna bak.
Ya istediğim gibi, tam benim hayalimdeki gibi.
Televizyonumuz da var. Bak taraklara falan. Pencere yok ama sıkıntı orada.
Ya ben yaptırırız gelecekte de.
Yaparız.
Belki onu planlamışızdır.
Mutfak çok iyi olmuş ama ya. Mutfak çok mükemmel duruyor. Oha yemeğe bak.
Burada ne var?
Bu nasıl yemek la? Domates çorbası bu. Şu ne?
Aa şurada da bir oda var.
Nerede bakayım?
Bak.
Aa, biz buraya girdik mi? Oha!
<laughs>
Ananı avradı. Geberin lan. Vur şunları, vur şunları.
Ölün, ölün. Aa silahım bitti. Aşkım.
Mermim bitti. Aşkım silahın değil. Geberttik Allah'tan.
<laughs>
Bura benim galiba. Bak bura senin. Burada benim.
Oha ofisimiz de varmış.
Ofisimizde bile bal şey yok. Pencere yok. Bizim illa pencere yapmamız lazım.
Ay ama ben neye sevindim biliyor musun?
Neye?
Senin hala benim hayatımda olmana.
<laughs> Artık değilim galiba.
<laughs> Hayır ya.
Görüşürüz aşkım. Nerede la buranın çıkışı?
Ben korkmaya başladım buradan. Çık, ben gidiyorum buradan.
Çıkış yok. Hayır ya. Nereye gidiyorsun?
Allah.
Çocuğumuzu alsam mıydık? Çocuğumuzu alalım mı? Ço-
Nine, nine yardım et bana.
Çocuğumuzu alalım mı?
Saçmalama aşkım, gerçek değil onların hiçbiri. Uzak dur benden.
Ya bana niye vuruyorsun sen?
Ah, ah, gel lan kapışak o zaman. Kim kimi yerse gel hadi.
Ay öleceğim.
Gel buraya. Allah, iki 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 kalp gel bakayım.
<laughs> Ay.
Hayır.
Neyse kafamın içindeki gerçeğine gideyim bari. Neredesin aşkım?
Ya seni bu sefer öldüreceğim ya. Harbiden öldüreceğim seni.
Allah karşımdan geliyor. Aa! Aa! Arkadaşlar bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Gel lan buraya.
Kendinize bakın.
Gel lan buraya.
Ay kaçamıyorum da.
Şu arabamı da alayım.
Suya gireceğim. Aa! <laughs> Elim ayağıma dolaştı.
Neredesin? Çık ortaya, çık ortaya.
Yok yok ben bir yerde değilim. Allah kaç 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 kaç.
Ben seni bulacağım. Bekle sen, kaçma. Arkadaşlar abone olun da ben bunu öldüreceğim bu sefer ya. Rüyası müyası umurumda değil.
Arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın derken. <laughs>
Nerede bu ya? Neredesin aşkım? Aha.
Vurma. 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 Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Kömür.
Aa! Al işte.